Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Piyasaları incelediğimiz takdirde özellikle hafta sonu itibariyle piyasaların düştüğünü görmekteyiz. Bitcoin'de zaten hali hazırda seksen yedi seksen sekiz bin dolar aralığının önemli bir destek bölgesi olduğundan bahsetmiştik ve dün itibariyle katıl butonundan da bunu paylaşmıştık. Gece itibariyle gördüğümüz gibi tam da seksen yedi bin beş yüz dolar civarındaki destek noktası test edildi ve oradan güzel bir tepki aldık. Baktığımızda şu an itibariyle neler olabilir bir de ona göz atalım. İncelediğimizde özellikle doksan bir bin beş yüz dolar civarında önemli bir direnç alanı yer almakta ve o seviyede büyük bir likidite toplanmış gibi görünüyor. Bundan dolayı o seviyeleri iyi bir şekilde takip etmekte fayda olabilir. O seviyenin aşılması durumunda hızlı bir şekilde tekrardan doksan dört bin dolar civarındaki direnç alanı test edilebilir. Diğer yandan Ethereum tarafına da bakacak olursak, Ethereum'da da zaten üç bin dolar civarının önemli bir destek alanı olduğundan bahsetmiştik. Maalesef o seviyeler net bir şekilde test edilmedi fakat Bitcoin ile korele bir şekilde üç bin yirmi beş dolar civarı geldi. O seviyelerden de yeni pozlar açan arkadaşların ilerleyen süreçlerde üç bin iki yüz elli dolar civarına dikkat etmesi mantıklı olabilir. Evet arkadaşlar, bugünlük hızlı bir güncelleme yapmak istedik. Dışarıda olduğumdan ötürü tabloları maalesef koyamıyorum. Zaten fiyatları net bir şekilde sizlere söyledim. Bu seviyelere dikkat ederseniz sizler için faydalı olacaktır. Bu arada katıl butonundan kendi açtığımız pozisyonları da paylaşmaktayız. Dileyen arkadaşlar Silver veya Golden üyeliğe üye olabilirler. Herkese bol kazançlar dileriz.